Efendim şöyle muhteşem bir alkış gelsin lütfen. Bu ekibin üstüne ekip yok. Değerli dostlar, sevgili Çağlar'a, Çağatay'a ve yılların, yılların eskitemediği Viyana'nın, hatta Avrupa'nın, Türkiye'nin en kral davulcusu Aşkın abime şöyle kocaman bir alkış gelsin lütfen efendim. Muhteşemler gerçekten. Düğünümüzün sonuna kadar buradalar. Hiç merak etmeyin. Bol bol daha halayları çok çekeceğiz. Ama biliyorsunuz bugün düğünümüz çok kalabalık. Ayrıca özel bir misafirimiz var Türkiye'den efendim. Sizler için, sizler için efendim çok güzel bir sürprizimiz var.
Evet değerli dostlar, gerçekten muhteşem gidiyoruz. Salonumuz ağzına kadar tıka basa dolu. Bugün sizler için muhteşem bir sürprizimiz var. Yemeklerimiz yendi, halaylar çekildi, oyunlar oynandı efendim. Danslar edildi. Ve beklenen an geldi değerli dostlar. Hüseyin abi hazır mıyız? Damat nerede damat? Damat nereye kayboldun damat? Emrullah bulun bana çünkü. Emrullah dedi ki ta kaç sene önce abi dedi, bir gün dedi evlenirsem dedi, onu istiyorum dedi düğünümde. Efendim o bir star, o bir kral, o bir hayatı tesbih yapmışım, o bir, o bir Hüseyin Kağıt sizlerle. Alkış geliyor. Evet. Kral geliyor kral.
Sevdim seni güzelim, en derin hislerimle, en derin hislerimle. Bırakıp gitsin beni insafsız kaderimle, insafsız kaderimle. Bırakıp gitsin beni insafsız kaderimle, insafsız kaderimle. Kara kız, ne güzelsin kara kız, ne şirinsin kumral kız, yaktın beni sarı. Kara kız, kara kız, kara kız, yaktın beni kara kız. Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli kardeşlerim, sanat ve spor camiası, değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Allah hayırlı uğurlu etsin Hüseyin abim.
Merhamet yokmuş sende, takat kalmadı bende, takat kalmadı bende. Göz göz olmuş kanıyor, yarelerim sinemde, yarelerim sinemde. Göz göz olmuş kanıyor, yarelerim sinemde, yarelerim sinemde. Emrullah ne güzelsin, Emrullah ne şirinsin kardeşim, yaktın beni darbuka şov. Eller alkışlamayanın kayınvalidesi altı ay evine yatıya gelir inşallah. Kara kız ne güzelsin sarı kız, ne şirinsin kara kız, yaktın beni kara kız. Damla kız ne güzelsin damla kız, ne şirinsin Emrullah, yaktın beni kara kız. Saygıdeğer konuklar, iki tane güzide insan. Canınız ne istiyor? Oynamak mı istiyor? Erik dalı gevrektir, giden bizim çeyrektir. Yüzdeyiz canlarım. Kaşıkları da gönderin. Leydim nasılsınız? Hüseyin abi. Hüseyin nereden zarar gelmez? Vay yakışıklı, ne yaptın, iyi misin? Efendim. Evet. Bir saniye sessizlik canlarım. Cihan Özçelik, Ahmet Şahin, Selçuk, Selçuk Özçiftçi, Adem Şahin, Adem abi. Adem abi sponsorluğunda gecemiz başladı. Kaşıklar alayım. Evet. Dayılar, vay vay. Tamer'le Kemal dayımız. Bu tarafa gelin efendim. Biraz daha buraya alabilir miyim? Şuraya. Şuraya bir çember oluşturalım. Anneler, babalar, sadıç varsa sadıcı da alalım. Ahmet Şahin abim gelmezsen ceza keseriz bak. Biz de biz Ankara'dan geldik. Hoş bulduk abi. Cihan Özçelik, Bekir Kaya, hoş geldiniz. Bekir abi. Merhabalar. Hoş bulduk. Tabii tabii. Haydi bakalım canlar.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Yozgatlılar naziktir, Yozgatlılar bek naziktir. Amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Amanın oynasın eller, haydi de kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Tam, Tamer Kaya, Ahmet Şahin, sahneye lütfen. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Bağırmak, ıslık çalmak, çığlık atmak, el çekmek, oynamak, para saçmak serbest. Yozgatlılar naziktir, şimdikiler çok naziktir. Amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Vay vay. Seviyorsunuz bu hayatı, yapıyorsunuz bu sporu. Herkes de biter, bu abiler de devir daim yapar. Amanın oynasın eller, haydi de kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Vay vay, yanıyor buralar abi. Seviyorsunuz bu hayatı, yapıyorsunuz bu sporu. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir.
Aslını inkar edip söyle, alkış çek. Öyle diyorum, böyle diyorum, derdin nedir söylemiyorum. Damla mı, Emrullah mı, sen de mi oldun Yozgatlı? Herkes de biter Hüseyin dayım da devir daim yapar. Azalmaz bile. Ankara'nın kalesi, Hidaydayla sillesi. Ankara'nın kalesi, misketinin sillesi. Ne de güzel geliyor Yozgatlı'nın sesi. Pek de güzel geliyor kaşık sesi. Öyle diyorum, böyle diyorum, derdin nedir söylemiyorum. Zampara mı, zumpara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Alemi bilen, muhabbeti seven, yanında kardeş olan bir ey çeksin ey! Ben giremem bahçeye, giremiyorum tarlaya. Vay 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 enerji. Yılana bak bak yılana. Bak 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 bak. Saçların saçların, oynar omuz uçların. Çok seviyor Yozgat'ım, verir mi kardeşlerim? Oyna! Vay vay! Vay vay! Ey çek ey!